Hoş geldin Aynur.
Hoş bulduk.
Müjdat çay. Bu sefer çayımız hazır.
Ay. Teşekkür ederim.
Aferin oğlum.
Ha, Yılmaz abicim, şimdi şöyle ben yolda gelirken fren tutmuyormuş gibi geldi bana.
Hı.
Biraz korktum. Sana göstermek istedim ama anlar mısın ki sen?
Aşk olsun Aynur, yani tabii ki anlarım. Yani bakma yaptığımız işe bizim. Yani bunlar insan icadı. Bazı ihtiyaçları oluyor. Yani Allah'ın yarattığı sade güzellikler gibi değil. Yani senin gibi değil. Ha, sen çayını iç, ben bir şöyle bir bakayım dolaşıp.
Olur, olur tamam.
Tamam, hadi.
Ay.
Aynur'cum frenler sapasağlam, taş gibi. Sorun yok yani.
Öyle mi? İyi, bana öyle geldi demek ki, anlamadım.
Ama şöyle bir şey yapalım. Sen bırak arabayı buraya.
Yo, hiç gerek yok. Yani sen iyi diyorsan zaten birkaç işim var. Olmadı hafta sonu uğrarım.
Olur, işin varsa yani şey. Sen yine de hız yapma biraz. Tamam. Hani ne olur ne olmaz, bir şey olmaz da. Şey yaparsın işte, işlerin biraz sakinleyince bırakırsın bize.
Tamam tamam, merak etme. Hafta sonu bırakacağım. Teşekkür ederim Yılmaz abicim. Görüşürüz.
Selametle.
Abicim. Abiş. Abişko. Abi bu kız devamlı bahane uydurup buraya geliyor ya. Yok fren bozuldu, yok teyp bozuldu, silekeç çalışmıyor. Yemin ediyorum seninle gönlü var ha.
Kes sesini Müjdat.
Kötü bir şey mi söyledik ya?
Ha?
Kes sesini dedin.
Yok ya, o ağız alışkanlığı işte. Sen şimdi dışarıya kur masayı. İki tek atalım, olur mu? Hadi. Abiciğim. Bu da bir şey.